Değerli Fenerbahçeliler, sevgili basketbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün sizlerle 2022-2023 Euroleague sezonunda şu ana kadar hayal kırıklığı yaratan 6 önemli oyuncu hakkında bilgi vereceğiz. Yaz transfer sezonu öncesinde bu yıl takıma olumlu etki yapacağı konusunda görüş birliği yaratan ama gösterdikleri performans ile şu ana kadar büyük hayal kırıklığı neden olan bu 6 oyuncuyu duyunca eminim birçoğunuz bana hak vereceksiniz. Bu içeriğimize start vermeden önce tüm basketbol severleri Cuma akşamı Altar Tunçkol, Yiğit Almaç ve Özgür Menemencioğlu ile birlikte yaptığımız NBA tarihindeki en iyi 5'i konuştuğumuz videoyu önermek isterim. Bu videoyu şu an yukarıdaki bilgi kartına tıklayarak erişebilirsiniz. Her zamanki gibi içeriğimize başlamadan önce bizleri Twitter üzerinden @fenersouza, Instagram üzerinden @fenerbahçeli_Bukowski hesaplarından takip edebileceğinizi hatırlatır. Kanalımıza abone olmayan tüm basketbol severleri de kanalımıza abone olmaya davet ederiz. Hazırsanız listemize 6. sıradan başlıyoruz.
Ah, there it is. I told you about his shooting touch. Johannes Voigtmann.
Johannes Voigtmann, Olimpia Milano listemizin 6. sırasında. Baskonya formasıyla Euroleague'de ismini duyuran CSKA ile Avrupa'nın en önemli şutör uzunlarından birine dönüşen Johannes Voigtmann bu sezon yaz döneminde Milano'ya transfer olduğunda İtalyan temsilcisine özellikle uzun rotasyonda çok büyük katkı vereceği düşünülüyordu. Bu sezon şu ana kadar 11 maçta forma giyen İtalyan temsilcisinde sadece 4.1 sayı, 4.5 rebound, 1.5 asist üretirken en büyük silah olan üçlük yüzdesinde ise sadece %21 üçlük isabet oranına ulaşarak tam bir hayal kırıklığı yarattı. Hücum katkısı düştüğü noktada özellikle onun en büyük sorunlarından biri olan savunma zaafları da daha da belirgin şekilde ortaya çıktığı andan itibaren takımdaki yerini kaybetti, süreleri düştü. Tüm bu resme bakıldığında Voigtmann'ın 2022-2023 sezonunun en büyük hayal kırıklıklarından biri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
This season he has been almost unstoppable in every facet of his game. Papapetrou, 42, Partizan 31. Papapetrou shows he's not feeling the ill effect.
Giannis Papapetrou Partizan yaz transfer döneminde Panathinaikos'un ayrılacağı açıklandığında herkes şok olmuş ve o dönem transfer piyasasında adı Fenerbahçe Beko ile de anılmıştı. Ama Pana'da gösterdiği performans ile Avrupa'nın elit forvetlerinden biri olan Giannis Papapetrou tercihini Obradovic liderliğindeki Partizan'dan yana kullandı. Ancak ne yazık ki gösterdiği performans ile şu ana kadar tam bir hayal kırıklığı yarattığını söyleyebiliriz. Yunan forvet 12 maçta ortalama 20 dakika gibi ciddi süreler alırken sadece 4.3 sayı, 3 rebound, 0.9 asist ve %10.5 üçlük isabet oranı ile takımına katkı verdi.
Bu istatistiklerden özellikle onu öne çıkaran asist sayısında bu sezon maç başına bir asiste bile bulamaması onun için durumun ne kadar kötü hale geldiğini gösteriyor. Biz bu durumu Obradovic'in zorlayıcı oyununa yaşadığı adaptasyon sorunu olarak görsek de Partizan'ın takım olarak iniş çıkışlı performans göstermesi Papapetrou için işlerin daha da karmaşıklaştığını bize anlatıyor.
Kyle Alexander, but a number of fouls being called at the offensive end by the team handling the basketball. Nice catch. Oh my goodness. Invariably, they have all come in and around the bucket. Watch this rip through for his most recent bucket here. Then the power dribble.
Darrun Hilliard, Maccabi Tel Aviv 2018 yılında Baskonya ile merhaba dediği Euroleague arenasında anında fark yaratan oyunculardan biri olan Hilliard, Baskonya ekibindeki dominant bir yılın ardından CSKA'ya transfer olmuştu. Rus devinde istediği ortamı bulduğunu söylemek zor. Orada beklentilerin altında kaldı ve geçen yıl Bayern Münih'e transfer oldu. Alman temsilcisinde fena olmayan bir sezona imza attığını düşünsem de 39 Euroleague maçının sadece 20 tanesinde forma giyebilmişti. Bu sezon başında yeniden yapılanma sürecine giren Maccabi'ye transfer olduğunda herkes ondan çok büyük bir patlama bekliyordu. Ancak İsrail temsilcisinde yaşadığı sakatlık sorunları ve disiplin problemleri nedeniyle 12 maçın 7 tanesinde forma buldu ve bu maçlarda 5.7 sayı, 1.6 rebound ve yalnızca 1.6 asist üretebildi. Amerikalı skorer şu ana kadar gösterdiği performans ile tam bir hayal kırıklığına imza attı diyebiliriz.
What a block. But now Vesely just makes sure, just moments later, Vesely, one of the best EuroLeague dunkers, just chest to chest, but moments later, Jan Vesely made sure on that one.
Evet dostlar, listemizin 3. sırasında Jan Vesely Barcelona var. Fenerbahçe Beko formasıyla geçen başarı dolu yıllar sonrasında şubenin son yıllarda gösterdiği istikrarsızlığı da bahane göstererek evinden Fenerbahçe Beko'dan ayrılan ve yeni bir Euroleague şampiyonluğu için Barcelona'ya transfer olan Vesely şu ana kadar kendisinden beklenen dominasyonun son derece gerisinde kaldı. Bu sezon Barcelona formasıyla 12 maçta 7.9 sayı, 3.3 rebound katkısı ve 1.4 asist ortalamasıyla oynayan Çek Uzun, geçmiş yıllardaki oyun içi etkinliğinin çok ama çok gerisinde. Fenerbahçe Beko'da oyunun merkezi olan Vesely şimdi Barcelona formasıyla Control Freak Saras'ın oyun sisteminde bir rol oyuncusuna dönüşmeye başlamış durumda. Ve emin olun bu oyun içi değişim Vesely dahil birçok basketbol severde çok büyük hayal kırıklığı yaratmış gözüküyor.
C'est toujours un plaisir de les retrouver. On a quand même passé du temps ensemble. Ah, ça fait toujours du bien de retrouver ses copains. Ça fait quand même, j'avais fait 4 ans avec le coach et certains des joueurs. Ça faisait bien longtemps.
Listemiz ikinci sırasında Adrian Moerman, Monaco. Banvit ve Efes formasıyla Türkiye'de geçen muhteşem yıllar sonrasında ülkesine Monaco'ya dönen Moerman, Fransa'da bu sezon yapılan en kötü transferler biri olarak görülüyor. 4 numarada son derece kıymetli üçlük yüzdesine sahip olan Fransız forvet, kağıt üstünde Mike James, Elie Okobo ve Jordan Lloyd gibi kısalara sahip olan Monaco için tam da aranan bir profil gibi duruyordu. Buna rağmen oyuncunun üçlük yüzdesi bakımından kendi standartlarının epey altında kalması transferine dair çok büyük soru işaretlerine yol açtı. Fransız 4 numara bu sezon 12 maçta 2.3 sayı, 3.3 rebound, %21 üçlük isabet oranıyla oynarken kendisinden büyük işler bekleyen bizleri epey şaşırtmış durumda. Bir numaradaki isim çok değil. Bundan 3 sene önce Baskonya formasıyla Avrupa'nın en iyi uzunlarından biri olarak gözüken, geçtiğimiz yılı Fenerbahçe Beko'da geçirdikten sonra yaz transfer döneminde olaylı bir şekilde Anadolu Efes'e transfer olan yorumcumuz Özgür Menemencioğlu'nun Hello Kitty lakabını taktığı Achille Polonara. İtalyan uzun oynadığı 11 lig maçında ortalama 12 dakika süre bulurken sadece 13 kez ikilik atış denedi. Baskonya döneminde öne çıkmasını sağlayan üçlüklerden ise sadece bu sezon 11 deneme yaptığını görüyoruz. Bu sezon Anadolu Efes koçu Ergin Ataman tarafından hem 5 numarada hem de 4 numarada denenen Polonara her iki pozisyonları isteneni vermekten oldukça uzak kaldı. Bu noktada Fenerbahçe Beko'daki performansının bile gerisinde kalan İtalyan uzun bence açık ara bu sezonun en büyük hayal kırıklığı olarak listemizin bir numarasına yerleşti. Evet dostlar, yine bir solukta 2022-2023 Euroleague sezonunda en büyük hayal kırıklığı yaratan 6 ismi konuştuğumuz listemizin sonuna geldik. İçeriğimizi tamamlamadan yine Altar Tunçkol, Yiğit Almaç, Özgür Menemencioğlu ile birlikte NBA tarihinin bizlere göre en iyi 5'ini seçtiğimiz videoyu sizlere önermeye devam ediyoruz. Çok keyifli bir sohbet oldu. Yukarıdaki bilgi kartına tıklayarak o içeriğimizi izleyebilir, yorum verebilir ve bizleri destekleyebilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe. Sevgiyle kalın.